Aslında sürekli bahsettiğim bir soru tarzı. Sıralayınız sorularında bir noktasını aynı yapmadan sıralayamazsın. Bir kadınla erkeği güzellik olarak ya da güç olarak kıyaslayamazsın. İki tane erkeğin hangisinin yakışıklı olduğunu ya da hangisinin daha güçlü olduğunu kıyaslayabilirsin. Ama bir kadınla bir erkeği güzellik olarak kıyaslama. Yani kıyaslamak için, sıralamak için her zaman ve her zaman bir noktayı sabit tutacaksın. Köklü ifadelerde sıralama sorusu. Şurası karekök. iki var yani. Benim dereceleri eşitlemem lazım. Buradaki ikiyi, üçü ve altıyı eşitlemem gerekiyor. O zaman yapmam gereken şey şu. A sayısı iki, üç ve altı nerede eşitlenir? altıda. altıncı dereceden kök diyeceğim. B sayısı altıncı dereceden kök diyeceğim. Ve C sayısı altıncı dereceden kök diyeceğim. Burayı altı yapmak için üç ile çarptım. O zaman içerideki sayının üstüne üç yazıyorum. Burayı altı yapmak için iki ile çarptım. O zaman içerideki sayının üstüne iki yazıyorum. Burası zaten altı idi. İçerisi aynen kaldı. Yani ne oldu? Şurası A denilen sayı altıncı dereceden ikinin küpü sekiz. B sayısı altıncı derece, dereceden üçün karesi dokuz ve C sayısı altıncı dereceden altı. Dereceleri aynı yaptın mı kardeşim? O zaman direkt sırala gitsin. B sayısı en büyük, sonra A, sonra C olacaktır.